Birçok velimiz bana şu yönde mesajlar atıyor. Hocam L G S'miz çok kötü geçti. Nitelikli bir liseye gidemeyeceğiz. Ne olacak? Gelin birlikte bir değerlendirelim. Geçmiş yıllarda inanın benim de matematiğim çok kötüydü. Ortaokulda, lisede, ilkokulda bile kötü durumdaydım. Hatta ilkokuldan itibaren liseye kadar özel ders alarak geldim. Fakat lisede bile yirmi aldığımı hatırlarım matematik sınavlarından. Buradaki temel nokta şuydu. Lisede bir hocamla tanıştım. O bana matematiğin farklı noktalarını, farklı yollarını, gözlem yapabilme yeteneklerini, sorulara farklı bakış açısıyla bakma potansiyelini bana öğretti. Sonrası çorap söküğü gibi geldi. Şimdi karşınızda bir matematik öğretmeni olarak duruyorum. Yani söylemek istediğim şu. L G S ne kadar kötü geçerse geçsin, nitelikli lisede okuyamasanız bile lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Daha önünüzde lise hayatı var, üniversite hayatı var. Bakarsınız sizin de karşınıza mükemmel bir öğretmen çıkar ve hayatınız tam anlamıyla değişir.